Şunu da değiştir. Bu ne ya? Bunu da beğenmedim. Bunu da değiştir. Hep aynı filmler var. Allah'ım ya Rabbim ya. Çizgi film açayım en iyisi. Oo, şuna bak. Süper kahramanların çizgi filmi. Oo arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies ailesi. Sizler gibi beğenmeyi ve durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Ya bunu da değiştireyim. Ha, patron bebek. Patron bebeği sevenler var mı? Yorumlara yazsın. Patron bebeği sevenler yorumları seviyorum yazsın. Bakalım kaç kişi patron bebeği seviyor arkadaşlar. Neyse bunu da değiştir. Örümcek adam değiştir. Süper kahramanlar neyse kapatayım televizyonu, sıkıldım ya. Fakirden de ses soluk çıkmıyor arkadaşlar. Fakir nerede acaba? Arkadaşlar fakir niye bugün gelmedi? Hayret bir şey. Neyse.
Aşkım ya şuradaki kurabiyeyi yukarı Arda'nın yanına çıkartır mısın?
Çıkartırım canım, hemen çıkartayım. Şunu şöyle alalım arkadaşlar, Arda'ya götüreyim. Çocuğa bak ya. Nereden alıştıysa bilgisayar başında kurabiye yiyor.
Babacım ne olacak ya, bırak da yiyeyim. Allah Allah, uğraşma benimle.
Tamam be oğlum, tamam, al, bir şey demedik ya. Allah Allah. Neyse ben de bir fakirin yanına gideyim arkadaşlar. Alper'den de ses soluk yok, fakirden de.
Görüşürüz aşkım benim.
Görüşürüz canım sonra, hadi bay bay. Arkadaşlar kapatalım şöyle çıkalım. Fakirin evine doğru gidiyorum ya. Bakalım fakir ne gene altlar karıştırıyor arkadaşlar. Hamburger dükkanını da açmadık. Buranın başına bir tane adam koymak lazım ya. Of, hamburgerler de çok güzel. deadpies burgerler bakın arkadaşlar. Bak bak bak, şişesine, patatesine, hamburgerine falan bakın. Neyse bunu sonra yaparız. Hadi şimdilik fakirin yanına doğru gidelim arkadaşlar şuradan. Ulan fakir, ulan fakir, gene kesin var ya bir altlar karıştırıyorsun ama hayırlısı bakalım. Dur bakalım gideyim ve kapısını çalayım şunun. Aha da geldik arkadaşlar. Kapısını şöyle çalalım. Hadi lan açsana fakir. Evde misin kardeşim? Aç şu kapıyı ya, Allah Allah.
Kim o?
Zıt Erenköy.
O kim lan? Tanımadığıma kapı açmam ben arkadaş.
Ya kardeşim aç şu kapıyı, benim ya, aç.
He birader sen miydin ya? <laughs> Hoş geldin ama benim işim var, sonra görüşelim.
Ya oğlum ne işin var ya? Bugün de bir eğlenelim, yemeğe falan gidelim ya. Kardeşim deneyler falan yapalım.
Yok benim işim var birader, görmüyor musun ya? Kazmamı küreğimi aldım, madene iniyorum abi. Elmasları toplayıp zengin olacağım oğlum. <laughs>
Elmasları toplayıp zengin mi olacaksın? Yani şimdi sen bugün bana katılmıyor musun?
Yok katılmıyorum, ben tek başıma madene gideceğim.
İyi kardeşim, ne alt diyorsan ye, görüşürüz. Allah Allah ya. Arkadaşlar ben de bunu madende trollemezsem benim de adım Metin olmasın. Trolle diyenler trolle yazsın. Dur dur bekle sen. Hemen herkes videoyu beğensin. Kanala abone olsun, şeytani planlar geliyor arkadaşlar. Hemen abone olun. Ulan fakir, ulan fakir. Aklımda çok acayip şeyler var. Fakire sahte elmas trolü yapacağım arkadaşlar. Sonra canavar elmasına dönüşeceğim arkadaşlar. Fakiri kovalayacağım. Trolleyeceğim de trolleyeceğim. Onu korkutacağım bugün madende. Kimmiş bakalım madene gidecek, göreceğiz. Bir daha madene gidemeyeceksin. Göreceksin fakir.
Hemen gideyim şu madene ya. Ben de hazırlandım, üstüme giydim, madene bir türlü gidemedim. Lan neredeki madene gitsem ya? Şurada bir yerde güzel madenler vardır.
Aha şu tarafa doğru gitti arkadaşlar. Ben de onun peşinden gideyim de onu bir trolleyeyim. Arkadaşlar onu öyle troller yapacağım ki akıllara zarar olacak.
Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı, varım yorum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.
Allah! Maden lan! Vallahi maden. <laughs> Ulan madeni de buldum. Neyse gireyim şu madene. Kömürler ve demirlerle başladık. Allah! Topla baba topla demirleri. Ama bugünkü hedefim elmas. Elmas yoksa ben de yokum abi. Neyse şunları toplayayım da bunlar da az para etmiyor sonuçta. Toplayalım abicim, ne olacak ki? Buradan anam elmas zannettim lan. Lan elmas zannettim lan. Neyse buradan bir yere gideriz bence.
Evet fakir, buradan aşağı girdiğini gördüm. Ulan başına geleceklerden keşke haberin olsa be fakir. Arkadaşlar ona ilk başta yapmak istediğim troll canavar trolü. İskelete dönüşeceğim ve onu trolleyeceğim arkadaşlar. Ona yayla ok atacağım vesaire vesaire. Neyse birazcık daha gitsin bakalım. Madenlerini toplamaya çalışsın. Yazık arkadaşlar.
Ulan bir türlü elmas bulamadım ya. Nerede bu elmaslar ya? Benden mi kaçıyorsunuz oğlum? Gelin lan babanıza. Ben sizin babanızım oğlum. Elmaslar. Hadi. Allah Allah ya. Gelmiyor abi, elmas yok. Etrafta elmas bulamıyorum. Elmas kıtlığı var. Demir de her yerde. Demiri sevmiyorum abi ben. Demiri ne yapayım ya? Al burada da demir, orada da demir. Hop bir de hop bir de. Şunları da kıralım şöyle. Hadi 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 hadi, hadi. Kır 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 kır. 24 tane demirim var. Buradan nereye gideceğim ben anlamadım ki abi ya. Ben anlamadım abi ya. Ulan buradan nereye gideceğim ben anlamadım ya. Allah yandım anam yandım. Tamam yanmadık iyi. Burada elmas mı? Ne? Elmas buldum lan. Elmas elmas hay elmas. Hop bir de şinanay şinanay yavrum şina şinanay Allah. Şuna bak ne güzel parıldıyor. Hemen seni almaya geliyorum.
Arkadaşlar çaktırmayın, gördüğünüz gibi şuradaki elmasa gelecek fakir şimdi.
Allah elmasa bak, elmasa elmasa bak.
Aa geldi geldi geldi. Bakın şimdi onu nasıl korkutacağım arkadaşlar. Hadi bakalım gel gel gel, ben sana elması göstereyim gel.
Lan lan o ne lan? Tövbe estağfurullah. Git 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 git. Lan elmasımı bırak, elmasımı bırak.
Ne oldu? Gel lan buraya. Sana elması göstereceğim ben. Gel lan buraya. Arkadaşlar gitti kaçtı valla. <laughs> Ulan nasıl korktuysa elması bile alamadı. Yazık arkadaşlar. Şimdi bu elmasın yerine tabii ki arkadaşlar sahte elmaslarla değiştireceğiz. Arkadaşlar bir kendime dönüşeyim ben. Ya da biraz daha böyle iskelet olarak takılsa mıydım? Güzel ya, böyle kemiğim ye. Hiç canım yanmıyor. Ulan fakir ne korkak adam çıktın. Kayıplara karıştın.
Ulan iskelet, ulan yanımda bir tane kılıç olacaktı var ya, o kılıcın kafanı koparacaktım. Ulan elması alamadım ya, elmas kaldı orada. Ne yapayım? Kendime bir kılıç yapayım ben abi o zaman. Birazcık kömür, şöyle kendime kılıç yapayım da ondan sonra göstereceğim ben ona gününü. Ulan göreceksin lan iskelet. Ulan sen mi yamansın ben mi yamanım? Şunları topla topla topla. Kendime kılıç yapacağım. İskelet gelirse işini bitirmek için, yoksa ölürüm. Evet şimdi şunu alalım. Şöyle koy şuraya. Tamamdır. Şöyle.
Güzel, bunu yapıyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi bunları da şöyle demirleri memirleri koyalım. Bir tane de çubuğum var arkadaşlar. Çubuk ne ya? Çubuk ne? Çubuk değil, çubuk o. Heh, tamamdır. Gerisini boş ver. Şimdi şunu şöyle koy. Hop, demir kılıcı yaptım. Ulan şimdi görüşeceğiz lan. Şu eşyalarımı da alayım da kimsecikler çalmasın. Hay, şunları al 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 al. Tamamdır. Evet, eşyalarım tamam.
Evet arkadaşlar, fakir gelmeden şu elmasları alıyorum arkadaşlar. Yerine sahte elmaslar koyacağım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, güzel. Şimdi bakalım, ah burada da bir tane var. Bunun da yerine şöyle sahte elmaslar koyalım. Ulan ne kadar çok elma. Lan Allah. Hii, fakir çaktırmasın çaktırmasın. Sus, kapat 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 kapat. Kapat şurayı arkadaşlar. Tamamdır. Şurayı öyle kapatıyorum. Tamamdır. Tamam, buradakileri alamayacak ki arkadaşlar. Şuradakileri alır bence. Aynen öyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam, buradan kaçalım şimdilik arkadaşlar. Sessiz sessiz sessiz.
Ulan daha yine aşağıda bir patlama oldu lan. İnşallah başıma bir şey gelmez. Elmasım orada. Lan biri var mı lan aşağıda? Tamam, hemen gideyim de şu elması bir alayım. Heh, şöyle. Allah, elmasa bak elmasa. Allah lan, ulan bu ne? Bu ne lan? Manyak mısınız oğlum? Hı, bu neydi lan? Tövbe estağfurullah. Burada da var elmas. Ben de bunu alırım o zaman. Hadi. Aha. Ha. Elmas. Elmas. Aa, burada da var. Bunu da koy. Bu nasıl geldi lan elime? Allah! Bana bir şeyler oluyor.
Ulan fakir, ulan fakir, troll dediğin işte böyle olur ya. Ben sana göstereceğim daha gününü oğlum. Daha yeni başlıyoruz be kardeşim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Elmas blok olacağım arkadaşlar. İzleyin. Aha da böyle işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bir elmas bloğum. Ulan nereye koysam kendimi? Şu köşede iyi mi? Yok, bu köşede durmayalım. Arkadaşlar şimdi elmas blok olup fakiri trolleyeceğim. Fakirin acaba tepkileri ne olacak? Ulan fakir, neyse ben burada durayım en iyisi. Burası iyi. Zaten fakirin çıkıp oradan bir tek gelebileceği yer burası var arkadaşlar. Mecbur buraya gelecek. Ben de elmas biliyorum. Böyle fakire bir girişeceğim arkadaşlar, çıldıracak.
Ulan bugün başıma madende gelmeyen kalmadı. Burada da elmas var ama alıp almamak konusunda kararsızım. Ha, şuradaki altınları alayım. İyi, altınlar gerçek. Ulan sahte elmasları buraya kim koydu ya? Ödümü patlattı, ödümü. Ulan neyse, şunları ben bir toplayayım şöyle. Heh, hadi gelin lan. Sen de gel. Ha, kaldı mı? Başka kalmadı. İyi. Sen de gel. Allah! Lan başlarım lan elmasına. Toplamıyorum lan. Toplamıyorum. Allah Allah. Zaten belliydi sahte olacağı. Şuradan zıpla zıpla. Heh. Tamam. Bakalım elmasımız bir tane var. Allah'ım yarabbim, ne yapacağım ben bir tane elmasla ya? Anlamadım yani. Ha, bu ne ya? Bu nedir ya? Aha, elmas. Lan gerçek misin lan sen? Gerçek elmas mısın oğlum? Doğruyu söyle lan. Neyse, bu gerçektir. Ah, he, ne oluyor? Allah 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 Allah, kaç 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 geliyor. Lan manyak mısın lan? Elmasa bak, elmasa bak, elmasa. Hayır, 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 hayır. Allah'ım çok korkuyorum, çok korkuyorum. Oo, galiba kalpten gideceğim.
Arkadaşlar bir tane vurdum var ya, nasıl kaçtı ya? Ne kadar korkak çıktı bu fakirde. Daha trollerimiz bitmedi. Fakire daha bugün bir sürü troll yapacağım arkadaşlar. Onu var ya, ona rahat vermeyeceğim bu madende. Bugün benimle buluşmadı, ben de ona bu madende rahat vermeyeceğim. Şimdi ne yapacağım derseniz arkadaşlar izleyin. Fakirin oradan gidecek başka yeri yok arkadaşlar. Konuşamadım ya. Buradan gidecek başka yeri yok. Mecbur arkadaşlar buradan geri çıkacak. Buraya gelecek arkadaşlar. Buradan nereye gider acaba? Nereye gider? Ha, buradan yukarı doğru gidebilir. Sonuçta bak şurada bir tane altın var ya arkadaşlar. Onun peşine gidebilir yani bence. Ha, bu ne? Bu altın değil. Tamam, buradan yukarı doğru çıksın arkadaşlar, tamam mı? Bak şimdi burada bir tane elmas alsın arkadaşlar. Elmas koyacağım buraya bir tane şöyle. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın buraya şöyle bir elmas koyacağım. Tamamdır. Ben niye hala kendime dönmedim ya? Bir kendime döneyim abi he. Tamamdır. Şimdi bu elmasa tabii ki tuzak kuracağım arkadaşlar. Ama şöyle bir tuzağımızı yapalım arkadaşlar. TNT'yi şuraya şöyle koy. Tamamdır. Gözlemciyi böyle mi koymam? Aa, lan oğlum. Lan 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 hayır. Hayır hayır. Lan oğlum ne oldu lan? Kendimi trolledim lan ya ben. Allah Allah, neyse dur şurayı şöyle kapatalım arkadaşlar da fakir belli olmasın. Biraz da aşağıya kuralım bu tuzağı. Aynen buraya kuralım arkadaşlar. Şimdi buraya tuzağımızı yerleştiriyoruz. Dur şöyle yapalım. Hop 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 hop. Tamam bir dakika şöyle şöyle şöyle. Tamam şimdi bu kırıldığı anda arkadaşlar TNT'ler patlayacak. Lan oğlum bir dur lan, bir dur lan. Heh, birazcık daha TNT koyacağım ama arkadaşlar. Birazcık daha TNT koyayım ben. Şöyle hop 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 hop, tamamdır. Şuraları doldurayım arkadaşlar. Tamamdır. Heh, şimdi arkadaşlar buradan bir çıksın da fakir buraya bir gelsin. Bakalım buradaki tuzağı nasıl karşılayacak arkadaşlar. Ben de fakiri nereden izleyeceğim biliyor musunuz? Kameradan. Şimdi şuraya bir tane kamera koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım izleyebiliyor muyuz fakire? Hem buradan, evet, fakiri buradan izleyebilirim arkadaşlar. Güzel. Şuraya gireyim ve fakiri oradan izleyeyim arkadaşlar. Haydi bismillah. Bakalım fakir ne yapacak?
Ulan daha orada mı lan? O nasıl elmastı oğlum? Canavardan elmas mı olur lan? Bakayım. He, gitmiş. İyi bari. Ulan nereden geliyor bunlar ben anlamadım ya. Başıma gelmeyen kalmadı. Bir tane elmas toplayabildim. Bu ne lan? Bu ne? Allah Allah ya. Ne tarafa gitsem? Aha, elmas. Tamam, elmasımızı bulduk. Bu seferki gerçektir. Çünkü bak burada altın da var. Altınları da al. Bunları da alayım hemen şöyle. Heh, güzel. Tamamdır, altınlar tamam. Şimdi elmasları da alalım şöyle. Heh, şöyle. Heh, ne oluyor? Anlamadım abi. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Allah! Lan! Lan! Ulan bunu kim yaptı lan? Kim yaptı bunu?
Arkadaşlar patlama sesi geldi, hemen şöyle girelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor fakir?
Lan kim yaptı bunu? Kim yaptıysa hesabını verecek. Öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Allah, fakir çok kızmış. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Sağ sol çıkan tane süper video tıklayan arkadaşlar, onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar, daha fazla fakire bu tarz trolleri istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone unutmayın. Hızlı olun arkadaşlar. Ortamda kanalıma bildirim için sağ sol çıkan tane süper videoya tıklayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.